İktidar çevreleri ve yandaş medya haftalardır Millet İttifakı'nı aday açıklaması için sıkıştırıyor. Muhalefetse karşıda yarattığı huzursuzluktan memnun, bu telaşı izliyor. En doğrusu. Aday belli olsun da dövelim beklentisini karşılamanın alemi yok. Öte yandan her partinin kendi adayını çıkarmasıyla ortak aday üzerinde uzlaşılmasının yaratabileceği sonuçlar üzerine hesaplar da yapılıyor. Bu hesaplamalarda gözden kaçırılmaması gereken nokta, ortak adayın ona oy verecek partilerin oy toplamından fazla bir potansiyeli olmasıdır. Ortak aday, muhalefetteki dağınıklığın aşıldığı, ortak mücadele kararı alındığı, Türkiye'nin içine düştüğü karanlıktan çıkarılması için birlikte yürüneceği mesajıdır. O yüzden ortak aday, adı ne olursa olsun her adaydan güçlüdür. Partilerin oy oranlarının üzerine bir araya gelmenin sinerjisi eklenmelidir. Bunun kutuplaşma anlamı taşıyacağına, Erdoğan'ın işini kolaylaştıracağına dair yorumlar var. Katılmıyorum. Bu seçim Türkiye'de en çok Erdoğan'ı kaygılandırıyor. Çünkü aslında bu onun için bir referandum niteliğinde. Hatta bir ölüm kalım seçimi. Erdoğan kazanırsa elbette Türkiye kaybeder ve bir süre daha toparlanamaz. Ama eninde sonunda bunu da aşar. Erdoğan ise kaybederse artık dönüşünün olmayacağını biliyor. Sadece kendisinin değil, suça bulaştırdığı herkesin hesap vereceğini, inşa ettiği rejimin lağvedileceğini görüyor. O yüzden seçime giden yola mayınlar döşüyor, HDP'yi tahrik ediyor, din silahını masaya sürüyor, seçim yasası tuzakları kuruyor. Muhalefetin yapması gereken bu tahriklere gelmeden İstanbul'da başarıya ulaşmış modeli tekrarlamasıdır. Ben herkesin belediye başkanı olacağım cümlesi ve o cümle etrafında kurulan ittifak nasıl yerelde zaferi getirdiyse, ben herkesin başkanı olacağım cümlesi de genelde zaferi getirecektir. Yeter ki ilkeler sağlam konsun ve bu ilkeleri kararlılıkla savunacak bir ortak aday bulunsun.